Doğalgaz borularıyla yüklü bir tır sabah saatlerinde yola koyulmuştu ancak boruları yüklerken yeterli önlemi almamışlardı. Tırın hemen arkasında seyreden bir otomobil sürücüsü ise az sonra başına geleceklerden habersiz yolda ilerliyordu. Kısa bir süre sonra da olanlar oldu. Tam 3 ton ağırlığındaki borular otomobile bir ok gibi saplandı efendim.
Yeterli önlem alınmadan tıra yüklenen tonlarca ağırlığındaki borular iplerinden ayrılınca seyir halindeki otomobile ok gibi saplandı. Sürücü ve yanındaki yolcu ölümden döndü.
Araya bağlayan mı?
Akıl almaz kaza Çaycuma ilçesindeki Sefercik rampasında yaşandı. Her biri birer ton ağırlığındaki 3 doğalgaz borusu tıra yüklendikten sonra şoför yola çıktı. Ancak boruların bağlandığı halatlar gevşeyince olanlar oldu. Dev borular bir anda yola saçıldı. O sırada tırın arkasından gelen otomobil sürücüsü neye uğradığını şaşırdı. Tonlarca ağırlıktaki borular araca ok gibi saplandı.
Şeyi kaldırdıktan sonra ya da şimdi.
Olay yerine hemen polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sürücü şans eseri kazayı yara almadan atlatırken yanındaki yolcu da hafif yaralandı. İlk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Durma noktasına gelen trafik jandarmanın boruları kaldırmasıyla normale döndü.